Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethira. İhfazillâhe yahfazka. Ey genç, sen Allah'ın dinini muhafaza et ki, sen Allah'ın dinini koru ki, Allah da seni muhafaza etsin. وَالَّذ۪ينَ اهْتَدَوْا زَادَهُمْ هُدَى وَآتَاهُمْ تَقْوَاهُمْ. O hidayet için, imanlarını arttırmak için bir gayret içine girenler, Allah diyor ki زَادَهُمْ هُدَى. Allah da onlara hidayet yollarını açacak, hidayet kapılarını açacak ve onların hidayetlerini arttıracaktır. Hel cezaul ihsani illel ihsan. Rabbimiz öyle diyor. İyiliğin karşılığı iyilikten başka ne olabilir? Yeter ki sen Allah'a karşı bir adım at. Melekler çok güzel bir şekilde onların ruhlarını alırlar ve onlara selamun aleykum diye onları müjdelerler. Niye? İhfazillah. Sen Allah'ın dinini muhafaza et. Herkes, bütün insanlık bir araya gelse, sana bir yarar, bir fayda sağlamak isteseler, Allah bunu dilememişse, takdirinde bu yoksa asla sana bir yarar sağlayamazlar. Sen falan göreve, falan işe gelmek için çok gayret ediyordun, çok uğraşıyordun ama Allah bunu dilemedi. Bu senin için hayırlı değildi. Allah'ın hikmetine binaen vermedi sana bunu. Zorlamaya gerek yok. Onun için Allah duana hemen icabet etmediğinde, istediğini vermediğinde bil ki Allah'ın buna burada sana bir rahmeti, bir hikmeti vardır. Ve sana verdiğinde de senin iyiliğinden dolayı değil, Allah'ın fadlu kereminden dolayı sana verdiğini düşün. Bil ki zafer sabırla birliktedir, sevinç, mutluluk hüzünle birliktedir ve zorlukla beraber kolaylık vardır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethira. Allah'a hamd, onun Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Rabbim bu gecemizi hayırlı eylesin, mübarek eylesin. Değerli kardeşlerim, bu gece Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin çok mübarek bir hadisiyle beraber olacağız inşallah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin cevami'ül kelim dediğimiz bir önceki sohbette de az sözle, kelimelerle çok anlamlar ifade eden ve hayatımıza serlevha olacak, hayatımızı inşa edecek sözler.
Özellikle bu geceki dersi böyle can kulağıyla dinlemenizi sizden istirham ediyorum. Tirmizi'de ve başka kaynaklarda geçen sahih hadiste Abdullah İbni Abbas, Peygamberimizin amcasının oğlu, o rivayet ediyor. Diyor ki ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin terikesine binmiştim. Yani Resulullah bineğin üzerindeydi ve beni de arkasına bindirmişti. İbn-i Mendeh diye bir alim var. Bir kitap yazmış. Sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber bineğe binen ya da işte o günkü ulaşım aracı neyse, deve ise, at ise neyse, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle aynı bineğe binen insanları saymış. Bu da aslında bu dinin nasıl muhafaza edildiğini, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatının ayrıntılarına kadar bize nasıl nakledildiğini, alimlerin buna nasıl titizlikle bunu nasıl önemsediklerini gösteriyor. İbn Abbas da bu sahabelerden biri. Diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasına binmiştim. Resulullah beni bindirmişti. Ve sonra bana şöyle söyledi. Ya gulam dedi. Ey genç. İbn Abbas dokuz ile on yaş arasında. Arapçada ya gulam demek biraz daha böyle iltifat etmek, değer vermek, ikram etmek, sanki büyük bir insanmış gibi kendisiyle konuşmak, böyle insanlara değer vermek anlamındadır. Ey genç dedi. İnni uallimuke kelimat. Ben sana bazı kelimeler öğreteceğim dedi. Değerli kardeşlerim bakınız. Bir gençle elli yaşında, belki elli üç elli beş yaşları arasında olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem nasıl konuşuyor? Ona nasıl değer veriyor? Ona nasıl kıymet veriyor? Ve o sonra diyor ki inni uallimuke, sana bazı kelimeler, bazı güzel şeyler öğreteyim mi? Yani şunları ezberle, şunları yap, böyle yap, şöyle yap demiyor, emretmiyor. Ne yapıyor? Güzellikle sana bazı şeyler öğreteyim mi? Bu üslup eğitimimizde, çocuklarımızla olan ilişkilerimizde, eşimizle, akrabamızla, komşumuzla, yakın arkadaşlarımızla, çalışma arkadaşlarımızla çok nezaketli bir uslup kullanmamız gerektiğini aslında bizlere anlatıyor. İnni uallimuke kelimat. Sana bazı kelimeler öğreteyim mi diyor. Amcasının oğlu, yaşı çok küçük, çok farklı da söyleyebilirdi Resulullah. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara en güzel bir şekilde, en nazif, en zarif uslupla konuşan bir peygamberdi.
Sonra şöyle dedi. İhfazillâhe yahfazka. Ey genç, sen Allah'ın dinini muhafaza et ki, sen Allah'ın dinini koru ki Allah da seni muhafaza etsin. Subhanallah. İki kelime. İhfazillâhe yahfazk. Sen Allah'ın dinini muhafaza et. Allah'ın koymuş olduğu sınırlara dikkat et. Helale, harama dikkat et. Emirlere ve nehilere dikkat et. Allah'ın senin için tavsiye ettiği şeylere dikkat et. Böyle yaparsan yahfazuka. Allah da seni muhafaza eder. Seni şüphelerden, seni nazardan, seni sihirden, seni musibetlerden, seni kötülüklerden, seni imansızlıktan yahfazke. Allah seni muhafaza eder. Kur'an-ı Kerim bizlere bu hakikati çokça böyle gözlerimizin önüne seriyor. Mesela Rabbimiz diyor ki فَذْكُرُونِ اَذْكُرْكُمْ. Siz beni hatırlayın, zikredin, ben sizi hatırlayayım. Size rahmet edeyim, mağfiret edeyim, yanınızda durayım. Sonra diyor ki اِن تَنْصُرُ اللّٰهَ يَنْصُرْكُمْ. Siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah size yardım eder. وَالَّذ۪ينَ اهْتَدَوْا زَادَهُمْ هُدَى وَآتَاهُمْ تَقْوَاهُمْ. O hidayet için, imanlarını arttırmak için bir gayret içine girenler, Allah diyor ki zâdehum huda. Allah da onlara hidayet yollarını açacak, hidayet kapılarını açacak ve onların hidayetlerini arttıracaktır. Başka ayetlerde فَلَمَّا زَاغُوا اَزَاغَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ. Onlar sapma yollarına başvurunca اَزَاغَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ. Allah da onların kalplerini eğritti. Onun için usulda bir kural var. El cezâ'u min cinsil amel. Neyi yaparsan onu bulursun. Resulullah diyor ki men yessere ala mu'sirin yesserahullahu aleyh. Kim darda, zorda olan bir insana yardımcı olursa Allah da ona yardımcı olur. Kim bir insanın sıkıntısını giderirse Allah da onun sıkıntısını giderir. Kim bir mümini mutlu ederse Allah da kıyamet gününde onu mutlu edecektir. Ve Resulullah dua ediyor. Allah'ım benim bu ümmetimin işlerini zorlaştıranların işlerini feşkuk aleyhim diyor. Sen de onların işlerini zorlaştır diyor. İyilik yapan iyilik bulur. Allah'ın dinini muhafaza eden, Allah'ı muhafaza eden Allah da onu muhafaza eder. Hel cezaul ihsani illel ihsan. Rabbimiz öyle diyor. İyiliğin karşılığı iyilikten başka ne olabilir? Yeter ki sen Allah'a karşı bir adım at. Onun için İslam hep bu hakikati böyle bizlere hatırlatıyor değerli kardeşlerim.
Aslında bu kelimeler var ya, bizlere böyle umut olması açısından, bizlere gelecek çizmesi açısından, bizlere müjde olması açısından, sıkıntılarımızı, dertlerimizi unutma açısından böyle bir merhem gibi olması gerekir. İbnül Cevzi diye bir alim var. Saydul Hatır adlı kitabında diyor ki, vallahi bu hadisi düşündüm diyor. Bu hadisteki anlamlar, hakikatler, o güzellikler neredeyse aklımı uçurup götürecekti diyor. Ve bu hadis üzerine başlı başına kalın bir cilt kitap yazmış İbnül Cevzi. Ve diyor, en çok acıdığım insanlar bu hadisi görüp de duyup da anlamını, hakikatini düşünmeyen, tefekkür etmeyen insanlardır. İhfazillâhe yahfazke. Sen Allah'ın dinini muhafaza et ki Allah da seni muhafaza etsin. İhfazillâhe tecidhu tucaheke. Sen Allah'ın dinini muhafaza et ki Allah'ı yanında bulursun. Allah seninle olur. Değerli kardeşlerim, Allah'ın bizimle beraberliği iki şekildedir. Bir, bütün insanlarla beraberliği, onları görmesi, onları duyması, işitmesi, bir de müminle beraber olup onu koruması, ona rahmet etmesi, ona mağfiret etmesi, onu muvaffak etmesidir. Lehu muakkibatun min beyni yedeyhi ve min halfihi yahfazunehu min emrillah. Diyor ki Allah'ın müminler için önlerinden, arkalarından melekler vardır. Yahfazunehu, o mümini muhafaza ederler. Sen Allah'ın dinini muhafaza edersen Allah sana evlatlarını muhafaza eder. On nesil sonra, yedi nesil sonra çocuklarını muhafaza eder. En güzel anlamlardan biri de şudur. Sen Allah'ın dinini muhafaza edersen Allah da ölüm anında senin imanını muhafaza eder. İmanlı bir şekilde Allah'ın huzuruna gidersin. Onun için ayette diyor ki teteveffâhumul melâiketu tayyibîne enfusehum. Melekler çok güzel bir şekilde onların ruhlarını alırlar ve onlara selamun aleykum diye onları müjdelerler. Niye? İhfazillah. Sen Allah'ın dinini muhafaza et. Ve Allah'ın dinini muhafaza edene diyorlar ki Allah onların beldelerini de muhafaza eder. Evlerini de muhafaza eder. Köylerini de muhafaza eder. İzâ se'elte fes'elillah. Bakınız değerli kardeşlerim, Resulullah çok edebi, çok felsefi, insanların anlamayacağı şekilde konuşmuyor. Çok arı, duru, sade, bir insan anlayabileceği yediden yetmişe, okumuştan okumamışa, herkesin anlayabileceği bir şekilde konuşuyor. Ve İslam bu şekilde anlatılması gerekir. Ve izâ se'elte fes'elillah. Tevhid.
İstediğinde Allah'tan iste. Yalvardığında Allah'a yalvar. Dilendiğinde Allah'tan dile. Gidip falan kabirden isteyip falan türbeyi aracı yapıp değil, falan şeyhi falan kişiyi değil, falan hocayı değil. İs'elillah, Allah'tan iste. Kalbini Allah'a veriyorsun. Bu hadis, alimler diyorlar ki aslında müminin bütün himmetini, dikkatini Allah'a çevirmesinin en güzel örneklerinden biridir. Bütün yönlerinle, bütün alıcılarınla Allah'a dönmüşsün. İzâ se'elte fes'elillah. Allah'tan iste. Ayette öyle diyor. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîb ucîbu da'vete dâ'i izâ da'an. Kullarım beni sana sorarlarsa ben onlara çok yakınım. Benden istesinler. Sonra diyor ki fel yu'minu bi, ve bana güvensinler. Kendinle Allah arasına hiç kimseyi koymama açısından bu sözcükler o kadar önemli ki. Ve izâ ista'ante festa'in billah. Dara düştüğünde, sıkıntıya düştüğünde, artık hastalığının çaresi yok denildiğinde ya da şöyle böyle denildiğinde, evladınla, çocuğunla, işinle, bir şeyle imtihan edildiğinde Allah'tan yardım iste. Allah'a yönel. Allah'tan senin sıkıntılarını, sorunlarını çözmek için ona dua et. Gece namazına kalk, sadaka ver, infak et. İsta'in billah, Allah'tan iste. Kalbini hep kime yönlendiriyor? Allah Celle Celaluhu'na. Bir kalpte Allah'la beraber olursa zaten bu dünyadaki sıkıntılar, musibetler, belalar, imtihanlar bile ona vız gelir vallahi. Ve alem. Bu defa kaderi, bakınız bunu bir çocuğa anlatıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bu, bu çocuk bunu alıyor, bununla kendini eğitiyor. Bu çocuk İslam'ın en büyük müfessirlerinden oluyor. Habrul Kur'an deniliyorlar buna. Kur'an'ın müfessiri. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin özel duasını almış biri. Allahümme allimhu tevil. Allah'ım ona tevili, tefsiri öğret diye. Sonra diyor ki: وَعْلَمْ اَنَّ الْاُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَى اَنْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ اِلَّا قَدْ كَتَبَهُ اللّٰهُ لَكَ. Herkes, bütün insanlık bir araya gelse, sana bir yarar, bir fayda sağlamak isteseler, Allah bunu dilememişse, takdirinde bu yoksa asla sana bir yarar sağlayamazlar. Sen falan göreve, falan işe gelmek için çok gayret ediyordun, çok uğraşıyordun ama Allah bunu dilemedi. Bu senin için hayırlı değildi. Allah'ın hikmetine binaen vermedi sana bunu.
Zorlamaya gerek yok. Onun için Allah duana hemen icabet etmediğinde, istediğini vermediğinde bil ki Allah'ın buna burada sana bir rahmeti, bir hikmeti vardır. Ve sana verdiğinde de senin iyiliğinden dolayı değil, Allah'ın fadlu kereminden dolayı sana verdiğini düşün. Ve alem, yine tekrar söylüyorum. Ve in ictema'uka ala en yedurruke bi şey'in lem yedurruke bi şey'in kad ketebehu'llahu aleyk. Kalbine böyle bir itminan, bir rahat, bir huzur veren hadis. Bil ki herkes sana zarar vermek istiyor. Senin seni işinden almak istiyorlar, senin önünü tıkamak istiyorlar, sana zarar vermek istiyorlar, şunu yapmak istiyorlar, bunu yapmak istiyorlar, aleyhinde konuşuyorlar, dedikodunu yapıyorlar. Lem yedurruk. Sana zarar veremezler. Kalbine böyle kadere iman, Allah'ın takdir ettiğinden başka hiçbir şey senin başına gelmez. Hadiste diyor ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kişi annesinin karnında kırk gün olunca ye'tihil melek, melek ona gelir, ecelini yazar, rızkını yazar, ondan sonra bunları yazar, ne zaman öleceğini yazar. Savaşa gitmekle insan ölmez, eceli gelirken insan ölür. Rufi'atil eklam ve ceffetis suhuf. Ve bil ki artık kalem yazmaz oldu. Sayfalar kurudu. Yani Allah'ın kaderinde yazdığı dışında başına hiçbir şey gelmez. Başka rivayette diyor ki Taarraf ilallahi firrahai ya'rifuke fişşidde. Hala o gence, o çocuğa nasihatları devam ediyor. Ey genç, sen bolluktayken, genişlikteyken Rabbini tanı, Rabbini zikret, Allah'ı hatırla, dinini yaşa. Dara düştüğünde Allah da seni hatırlasın. Sadece deprem anında, sadece borçta, harçtayken, sadece sıkıntılı durumdayken değil. Halin, vaktin yerindeyken, bolluktayken, canın sağ iken camiye gel. O zaman Allah seni sıkıntıda yalnız bırakmaz. وَاعْلَمْ اَنَّ مَا أَخْطَأَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُصِيبَكَ. Bil ki senin olmayan bir şey, Allah'ın sana yazmadığı bir şey asla başına gelmez. Şimdi bazen insanlar ya falan zamanda şu olsaydı da bu olurdu. İşte yani her şey oluyor. Adam, bir genç hayatını, her şeyini bir kadına bağlıyor. İstiyorlar, onu seviyor, olmuyor. Onun için hayıflanıyor, dertlere, sıkıntılara giriyor. Bunu düşün. Bu Allah sana yazmamış ve bunu Allah yazmadığından dolayı sana rahmet etmiş, sana mağfiret etmiş seni. Lem yekun li yuhtiek. İşte falan kişi böyle yapsaydı olurdu, falan işim olurdu, falan işi kursaydık, falan yerde dükkan tutsaydık, falan işin peşinde koşsaydık. Ve ma asabeke lem yekun li yuhtiek. Başına gelen bir musibet, bir sıkıntı da ya şöyle yapsaydım da böyle olmazdı deme. Böyle bir şey olmaz. Allah bunu takdir etmiş. Şimdi burada böyle bir parantez aç açayım. Bir sahabe diyor ki ya Resulallah, bütün bunlar yazılmışsa Biz ne yapalım öyleyse? Hiçbir şey yapmayalım mı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki: "İ'melû fekullun muyesserun lima hulika lehu." Siz çalışın. Faaliyette bulunun, gayrette bulunun. Neyi isterseniz Allah sizi o yolda kolaylaştıracaktır. Fekullun muyesserun lima hulika. Hayrı, iyiliği, güzelliği, insanlara faydalı olmayı, helal rızkı istersen Allah o yolları sana kolaylaştıracak. Kalbin, gönlün haramda, haşa faizde, ribada, başka şeylerde ise o, o konular sana kolay gelecek. Onun için hep Allah'tan isteyelim. وَعْلَمْ اَنَّ النَّصْرَ مَعَ الصَّبْرِ. Bil ki zafer sabırla birliktedir. Bir işe sabretmeyen, bir iş için gayret etmeyen, bir iş için mücadele etmeyen, bir dava için terlemeyen, yorulmayana Allah neden zaferler versin? Allah bir bedel istiyor insanlardan. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki: Ela inne sil'atallahi gâliye, ela inne sil'atallahil cenne. Allah'ın cennet için koymuş olduğu değer, fiyat çok pahalıdır. Ve sizden bedel istiyor. Ve ennel farace ma'al kerbi. Sevinç üzüntüyle birliktedir. Üzüntü olmazsa sevincin de bir anlamı olmaz. Ve enne ma'al usri yusra. Zorlukla beraber kolaylık vardır. Hayat hep üzüntü, hep sıkıntı, hep dert, hep sabır değildir. Bunlar az olanlardır. Asıl fazla olan hayırdır, berekettir, sevinçtir, mutluluktur, zaferdir. Rabbim inşallah bizleri bu mübarek hadisi anlayanlardan eylesin. Hayatına aksettirenlerden eylesin. Sen Allah'ın dinini muhafaza et ki Allah da seni muhafaza etsin. Sen Allah'ın dinini muhafaza et ki Allah'ı yanında bulasın. Sen bollukta ve genişlikteyken Allah'ı tanı ki Allah da seni bilsin. Bil ki bütün insanlar sana zarar vermek için bir araya gelirlerse Allah bunu dilememişse asla sana zarar vermeyeceklerdir. Ve bütün insanlar bir araya gelip sana bir yarar, bir fayda sağlamak isterlerse Allah bunu takdir etmemişse asla bunu yapamayacaklardır. Allah'ın senin için yazdığı <clears throat> başkasının başına gelmeyecektir. Başkasına da yazdığı sana gelmeyecektir. Bil ki zafer sabırla birliktedir, sevinç, mutluluk hüzünle birliktedir ve zorlukla beraber kolaylık vardır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.